Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulillah. Vakit israfından nasıl kurtulabilirim? Çünkü vakit israfı dünyalık olarak da ahiretlik olarak da çetin bir konu. Evvela bileceğiz ki vakit Allah'ın verdiği bir nimettir. Bunun hesabını da Allah soracak ve Allah'ın hesabı ağırdır. Buna inanmadıkça ne vaktin israfını ne de domatesin israfını ne de elektrik suyun israfını önleyemeyiz. İkinci olarak da bu dünyada vaktini en iyi değerlendiren insanlar Selefi Salihin dediğimiz Ashab-ı Kiram, Tabi'in ve onlardan sonra gelenlerdir. Onların vakit konusunda neler yaptığına, nasıl değerlendirdiğine dikkat edeceğiz. İnsanın çevresi, arkadaş grubu parasını da tüketir, vaktini de tüketir. Tutumlu olmayı da öğretir. Çevre çok önemli. Planlı, programlı olmaya çalışacağız. Plansızlık beraberinde kesinlikle bir israf getirir. Hem ekonomik israf hem vakit israfı. Ve bir önemli noktada hayatımızı yaşarken Önemli işlerimiz, önemsiz işlerimiz diye ayrım yaptığımız gibi öncelikli, sonra önemli, sonra gerekli işler listesi yaparak yaşayacağız. Bunu belirlerken de anlık zevkimize göre değil, imanımıza, şeriatımıza bağlılığımıza göre bir liste yapacağız. Küçük bir dipnot gibi olarak da inşallah ona rahmete, bize de şefaate vesile olur. Genç kardeşlerime, özellikle talebe kardeşlerime, Abdülfettah Ebu Gütlü hocamızın rahmetullahi aleyh, Alimler için Zamanın Kıymeti isimli kitabını okumayı tavsiye ederiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.